Heva, bidat ehlinin özellikleriyle ilgili nakiller ve onlardan sakındırma. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yunus bin Abdülala şöyle dedi. Şafii bana dedi ki, ey Ebu Musa, ilim öğren. Çünkü ilim kurtuluştur. Ben kelam ehlinin söyledikleri bazı şeylere şahit oldum ki, bir Müslümanın bunları söyleyeceğini hiç tahmin etmezdim. Yani bid'at ehli öyle şeyler söylediler ki, İmam Şafii, ümmetten birinin bu tür sözleri söyleyeceğini hayal bile edemezdi. Bu sapkınlıktan kurtuluş ancak ilim talep etmekle mümkündür. Bu yüzden Şafii, Ebu Musa'ya ilim öğrenmesini tavsiye etti. Şafii, bid'at ehlinin sapkın fikirleri hakkında konuşmaktan şiddetle sakındırırdı ve onlardan heva ehlinden biri bir diğeriyle ihtilafa düştüğünde sen kafir oldun derdi. Halbuki ilimde ise şöyle denir: sen hata ettin. Bu nedenle İbn Teymiyye şöyle der: Ehli sünnet, bid'at ehliyle olan ilişkisinde bid'at ehlinin birbirlerine davrandığından daha merhametlidir. Çünkü sen bid'at ehliyle tartışırken ona sen hata ettin dersin. Fakat onlar birbirleriyle tartıştıklarında bir diğerine sen kafir oldun derler ve birbirlerini tekfir ederler. Küfürle suçlarlar. Oysa ehli sünnet bu konuda son derece temkinli davranır ve böyle bir ifade kullanmaktan kaçınır. İbn Battah rahimehullah şöyle der: Heva ehli birbirlerini tekfir etme hususunda isabetlidir. Çünkü ihtilafları hevalarının meşru kıldığı şeriatlar ve görüşlerine göre güzel olan dinler hakkındadır. Heva onları fırkalara ayırmış, görüşleri onları parçalamış, üzerlerine bela inmiş, basiret ve başarıdan mahrum olmuşlardır. Ayakları yolun açığından kaymıştır. Onlardan hata eden zındıktır. İsabet eden de gerçek bir temel üzere değildir. El-İbanetul Kübra. Heva ehli fırkaların en bariz özelliklerinden biri ehli sünnetten ayrıldıkları gibi kendi aralarında da fırkalara ayrılmalarıdır. Zira heva ehli kendi kanaatlerini nas mesabesinde görür ve kendinden farklı düşüneni nas'ı yalanlamakla itham edip tekfir eder.
İmam Şatıbi rahimehullah şöyle demiştir. Bidat şariye, şeriat koyucuya ait değil, bidatçinin kendisine ait bir görüştür. Asıl hükme değil, başka ilavelerle yan hükümlere uyar. Şöyle ki, bidatçi, şariye nispet edilen delile mutlaka şüpheyle bakar ve kendi söylediği şeyin şarinin maksadı olduğunu iddia eder. Böylece onun hevası, iddiasınca şer'i delille kastedilen şey olmuş olur. Heva ve heveslerine sımsıkı sarılmışken nasıl onun dışına çıkabilir ki? Aslında bu şekilde şer'i delile sarılması gerekirdi. El-İtisam. İbn-i Teymiyye rahimehullah, bidatçilerin naslara yaklaşımı ile alakalı olarak şöyle demiştir. Bunların çoğu Kur'an ve hadislerin açıklamalarına sadece kendi savundukları görüşlere muvafık deliller çıkarmak, onları kendi inisiyatifleri doğrultusunda tevil etmek için bakarlar. Kendi görüşleriyle örtüşen nasları, düşüncelerini savunmada delil olarak kullanırlar. Ters düşenleri ise akıllarınca tevil ederlerdi. İhlas ve Tevhid. İmam Şatıbi de şöyle der. Haricilerin işi hidayet olsaydı, kesinlikle bir araya gelirlerdi. Ne var ki sapıklık olduğundan kendi içlerinde fırkalara ayrıldılar. Aynı şekilde sen bir şey Allah'tan başkasının katındansa orada birçok ihtilaf bulursun. El-İtisam. Yine İbn Teymiyye şöyle der. Bid'at ehli kimselerin tavırlarından birisi de onların dinde vacip hükmü konumunda bazı görüşleri türetmekte, hatta bunları imanda gerekli kılmakta, bunlarsız imanın olmayacağını belirtmektedirler. Bu konularda da kendilerine ters gelenleri tekfir etmekte, kanlarını helal görmektedirler. Mesela Hariciler, Cehmiye, Rafiziler, Mu'tezile ve benzerleri gibi. Ehli sünnet ise asla İslami olmayan bir görüşü ortaya koymaz ve gayret sarf edip hata işleyen kimseyi de tekfir etmezler. Kendilerine muhalif de olsa, tekfir edilecek bir kişi de bulunsa ve kanlarını akıtmak helal de olmuş olsa, tıpkı Osman, Ali ve kendilerine uyan kimseleri, Allah onlardan razı olsun, tekfir eden, kendilerine muhalif olan Müslümanların kanlarını da helal gören haricileri sahabelerin tekfir etmedikleri gibi. İnhacü's Sünne.
Ey Allah'ın kulları! Selefe dayanmayan ve İslam ümmetinin alimlerinin, ehli sünnetin usulünden sapan, kendi şahsi kanaatlerini dinin aslı gibi gören ve şahsi kanaatlerine muhalefet eden herkesi dinin aslına muhalefet etmiş gibi lanse edip tekfir eden, kendine muhalefet edenleri tekfir etmeyenleri de tekfir eden, ilimden nasipsiz dalalet ehlinin sözlerinden sakının. Hakiki selefi sünni olan kişi imamı olmayan bir görüş ortaya atmaz. İmam Şatıbi, Allah ona rahmet etsin, şöyle demiştir. Öncekilerin yoluna muhalefet etmekten sakının, sakının. Eğer bir fazilet varsa, öncekiler ona daha layıktır. El-Muvafakat. Bilin ki, bidat, heva ehli olanlar, şahsi görüşlerinin, heveslerinin ve kendi uydurdukları merdut usullerin peşinden giderek sünnetten mahrum oldular. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Ebu Vakkas el-Bursevi.